Değil. Kızının katilini bulunca yargıç Fitzwilliam yumuşayacaktır, değil mi?
Herhalde öyle olur. Bunu ne zaman yapmayı planlıyorsun?
Hemen bu gece.
Hemen bu gece mi?
Ama bana güvenmeniz gerekiyor.
Oldu. Ya yine yanılırsa?
Eğer yanılırsam hapı yutarız. Ama gerçekten üst üste iki kez yanılma olasılığım nedir Lisbon? Bir düşün lütfen. Ha tabii sizin Abby'nin cesedini ve katilini bulmak konusunda daha iyi bir fikriniz varsa dinlerim. Bunlar eski model araba kapısı değil, kulak. Sessiz olmazsan plan işe yaramaz.
Sessiz olamıyorum. Bacaklarım uyuştu.
Bacaklarım uyuştu da ne demek? Bacaklar uyuşmaz ki. Çok saçma. Niye böyle derlerse.